Merhaba arkadaşlar, Taşdemir'in Muhabbet Kuşu Üretim kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce yaptığım salma kafesimizin üzerine bir salma daha kafes yaptım. Bunu da ağaçtan yaptım arkadaşlar. Yine e, dolap rafları kullandım. Eski kırık bir e, şeyim vardı, kafesim vardı. Onun parçalarıyla güzel bir kafes yaptık. Üstüne bu sefer e, şey yaptık, kontaplak attık ama kontaplak alacağız. Bizimki bulunduğumuz yer merkeze bayağı uzakta. Merkeze ilk gittiğimizde tel alacağız. Karanlık oldu biraz. Tel atacağız üstüne ama şu anlık bir hafta bir ay falan bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yine ağaç dalları kullandık tüneller, tüneklerde. Daha güzel olur. Hem kuş gider diye düşündük, kemirir diye düşündük. Böyle güzel bir salma kafesi yaptık. Akıllı yemlik yeri var. Suluk yeri yaptık. Kırık kafesi zaten bu yüzden kullandık. Normalde yine dolap raf atacaktık. Ama güzel olsun, akıllı yemliği falan da olsun diye öyle bir şey yaptık arkadaşlar. Daha bu kapak yerinin kapısına da bir e, akıllı yemlik yeri yapacağım. Ama şu an değil. İleride onu da yapacağım arkadaşlar. Zaten onun bir acelesi yok. İki tane tel kesiyoruz keltebenle. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu kafesin bize maliyeti kontaplak zaten evde vardı. Ağaçları satın aldık. otuz liralık beşe beş çıta aldık. Lambiri parçamız vardı iki tane. Onu attım bu tarafına. Tel olmadığı için elimde dolap rafı da kalmamıştı. Acil bir salma ihtiyacım vardı. O yüzden şimdilik bunu attım. Tel aldığım zaman buraya da tel atacağım arkadaşlar. Ee, iki tane dolap rafı kullandık. Hadi bunlar da hurdacıdan aldığını düşün. beş lira otuz beş. Akıllı yemlik kırk beş. Suluk üç dört tane bırakırsın. elli de bir akıllı yemlik daha elli beş. elli beş altmış liraya menteşelerde beş lira de altmış liraya böyle geniş bir metrenin de e, altmış santim yükseklikte, içi yetmiş santim eninde güzel bir salma kafes yaptık arkadaşlar. Hatta siz videodayken ben oraya iki tane de kuş atacağım. Buraya daha önce iki tane erkek bırakmıştık hatırlarsanız. O erkekleri alacağım, salmaya atacağım arkadaşlar. Şöyle tutalım biz onları. Onları da salmamıza atalım. Bu erkek salması için biraz ufaktı. Elime geliyorsun ama tutamadım. Gel. Gel oğlum. Burada yeşil eşi yağlanmış bir kuşumuz vardı. Bayağı da ısırıyor. Gördüğünüz gibi. Bunun da hiç yavrusu olmadı. Yerli bir kuş. Yavru alacağız. Ama eşi yağlanmada çıktı. Önemli değil. Geri biz tutar onu oraya bırakırız arkadaşlar. Videoda sürekli her videomuzda bir kuş, kuş kaçırıyoruz ama sıkıntı yok. Sonuçta geri tutuyoruz. Bunu da şöyle bırakayım arkadaşlar.
Kafes sevmiyorlar arkadaşlar. Şöyle hazır videoda yavrularımızı da göstereyim. Yavrularımız da ne hale gelmiş bakalım. Ver telefonu. Şöyle arkadaşlar, burada yavrumuz vardı iki tane. Ne dur kızım, kızım yol verir misin ha? Burada iki tane yavrumuz var. İlk yavrularıydı zaten. Güzelce besliyorlar, sıkıntı yok. Burada vardı arkadaşlar üç tane yavrumuz. Onlara da bakalım sizlerle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Babacığım. Bunun alnı böyle arkadaşlar. Kafası, tüyleri ayrı. Tepeli mi olacak bilmiyorum. İnşallah olur. Yuvalığın içine dal darısı bırakmıştım. Onu yemişler. Yavaş yavaş öğrenecekler arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Böyle bir kuşumuz var. Burada da yuva ayırmıştım. Buraya farklı bir yumurta bırakmıştım. O arkadaşlar rengi o yüzden farklı. Şöyle diğer kuşlarımızı da göstermek isterdim ama yuvaya girenler var. O yüzden şey yapmayacağım. Uçan kuşumuz da oraya çıktı, uçuyor bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir kanal olduğumuz için e, desteklerinizi bekliyoruz. Videolara yorum atarsanız, beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şöyle tekrardan salmamızı gösterelim. Küçük maliyetle uygun. Yani gidip yüz elli iki yüz liraya kafes alacağınıza elli altmış liraya böyle güzel bir kafes yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz daha buna salıncak falan da ekleyeceğiz. Hani oyuncak türü bir şeyler de ekleyeceğiz ama şu an değil arkadaşlar. Malum merkez bize bayağı uzak. En yakın sürede. Burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüyleri yeni çıkmaya başladı bunun da. Burada da yağlanma sorunu olan gri. Az önceki yumurta kaydırdığım dediğim kuşun yavrusu bu arkadaşlar. Annesi bu daha doğrusu. Onu da göstermiş olalım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. O yeşilimizi tutmuş atmış bile. Şöyle göstereyim. Yeni yuvasına alışacak. Yani yeni salmamız bura. Birkaç tane de salıncak atacağız buraya arkadaşlar. Rahat rahat takılsınlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenip videolarımızı beğenip kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz.